Bu fuara da iki bin yirmi yılından beri katılıyoruz. İhracatçılar Birliği'nde yönetim kurulunda görev yaptım ben o zaman. Almıştık bu kararı, böyle bir fuar yapalım diye. O zaman tabii çok olur mu olmaz mı böyle bir tartışmalar olmuştu, hatırlıyorum. Ama fuar ilk günden beri iyi geçmeye başladı fuar. Yani sanki yirmi yıllık fuarmış gibi oldu şu anda. Herkes çok memnun. Güzel, sıcak bir ortam var burada. Gün geçtikçe tabii fuar oturdu, gelişti. E, şu anda da çok güzel hazırlanılmış bir fuar var. E, müşteriler iyi. E, havalar da güzel gidiyor. Yani bu şu anda çok güzel bir zamana denk geldi. E, Christmas'tan sonra böyle bir durgunluk olur işlerde. Amaç onu aşmaktı ve bu fuar o başarıya ulaştı yani. O durgunluğu atlatıyoruz bu şekilde.
Genel olarak diğer etkinliklerle karşılaştırdığınızda e, etkinliğin ikinci günündeyiz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
E, şimdi tabii şu an etkinliğin ilk, ilk günü çok iyiydi. E, ikinci günün de daha sabah saatlerindeyiz. E, kahvaltı falan. İşte, e, tabii akşam da biraz eğlence vardı zannediyorum. Geç kalkanlar olur. Yani böyle bir saate kadar falan yine dünü aramayız. Bence çok iyi bir fuar geçecek diye düşünüyorum.
E, Franco Fontana olarak iki bin, e, iki bin yirmi beş hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şimdi iki bin yirmi beş hedeflerimiz tabii her zaman büyüme hedeflerimiz var ama tabii dünyanın da şu anki giden konjektörü, savaşlar, işte ekonomik krizler, işte yeni bir Amerikan başkanı falan, bunlar çok etkili şeyler dünyanın gidişatıyla ilgili. Bence biraz erken bu değerlendirmeyi yapmak için. Sanıyorum birkaç ay içinde yani ocağın sonu ya da Şubat ortası gibi yönünü belli edecektir bu sene. Tabii ki pozitif düşünmekten vazgeçmememiz gerekiyor. Yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Ben yine iyimserim.
E, son olarak e, gözde parçalarınız var mı ya da e, yurt dışı odaklı en çok e, ilgi duyulan e, modelleriniz mücevher anlamında nelerdir?
Yani dediğim gibi pırlanta ve altında ayrılır bunlar ama e, genelde iyi ürünlerimizi vitrine koyarız. Çekinmeyiz, saklamayız. E, tasarımların bazıları Türkiye'de yapılıyor, bazıları İtalya'da yapılıyor. İthal ürün de var bizde, yerli ürün de var. E, çeşitli koleksiyonlar var. Her biri birbirinden güzel. Onu oradan ayırmak biraz zor oluyor bizim için.